Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere yan hesabımı tanıtacağım arkadaşlar. Bu benim arkadaşlar kullandığım ikinci yan hesabım. Adı yine aynı arkadaşlar. Bu hesabımı ben yan hesabım olarak kullanıyorum zaten. Daha sık kullanmaya başlayacağım diye düşünüyorum. Ama videolarım hala tabii ana hesabımdan gelecek. Şimdi sizlere bu hesabı tanıtacağım. Ve arkadaşlar bu hesabın paraları ve elmasları böyle. Petlerine bakalım. Ben çoğunu kendi hesabıma aktardım ama böyle bayağı var. Böyle arkadaşlar petleri. Ama bunun bakın bayağı bir peti var aslında. Ben bunların hepsini aktardım. Benim PKX'deki ilk hesabımda. Burada bayağı bakın petler var. Yani ben bakın Pamsa buraya aktarmıştım. Sonra tekrar geri almıştım. O yüzden böyle oldu. Bakın mesela hepsini ben kendi hesabıma aktardım. Şimşek yazısı vardı. Yine kaka bebeği de vardı. Sonra takasladım. Sonra arkadaşlar şöyle robot tek boynuz, ayıcıklar. Kahverengi. Bunlar böyle bir sürü şey vardı. Şimdi ben bunların hepsini kendi hesabıma geçirdim. O yüzden bu benim artık ana hesabım olarak kullanıyorum ben bunu. Bu benim dediğim gibi ana ilk hesabım. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Evet, sonra yoğun ise arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar evet böyle bakın. Eskilere şöyle gidersek yine bayağı bir gönderim var. Çünkü bunu da ben yani daha fazla kullanıyordum ama diğer hesabı açıp kaybettikten sonra diğerini daha fazla kullanmaya başladım. Şöyle ben en alta gelip videoyu burada açayım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi benim ilk gönderim. Bakın bu bakın şey güncellemesi, ayıcıklar güncellemesi. Arkadaşlar bu benim ilk halim. Bakın bu ilk PKX'de başının ilk fotoğrafım çünkü diğeri arkadaşlar ikinci hesabımdı. Takip ederseniz de sevinirim arkadaşlar. Eloş 2875. Arkadaşlar bakın bunlar benim bakın ilk şeylerim, sonra şey güncellemesi geldi. Ben Bolt'u seçtim. Diğer hesabımda da yaprağı seçmiştim. Adını unuttum. Orada bilmiyordum takımları. Ve arkadaşlar ben bu hesabı arkadaşımla ortaklaşa kullanıyordum. Bakın böyle şeyler söylüyordum işte sen bu musun falan diye. Arkadaşımla ortaklaşa kullanıyordum. Bakın mesela onun kombinleri var mesela. Bunlar benim çektiğim fotoğraflar. Bakın bu onun kombini mesela. Şimdi daha yakından bakabilirsem bakın bu onun kombini arkadaşlar. O benimle ortaklaşa kullanıyordu. O yüzden bayağı biz para yatırmadan 400 elmas falan toplamıştık arkadaşlar. Yani bakın bunu ben yapamıyorum ama arkadaşım yapabiliyor mesela. Yani biz orada bayağı uğraşmıştık. Bunları hep o çekti. Ben o sırada diğer hesabımı kullanıyordum işte. Birlikte elmas da biriktirmiş olduk böyle olunca. 19 tane kişi beni takip ediyor. Bu Özgür Antik arkadaşlar ya. Neyse bunu istemiyorum ben. Özgür Antik'i takip etmesin lütfen. Ben de böyle bunları takip ediyormuşum. İlk takip ettiğim kişi bu arkadaşlar. Kim acaba? Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar burada bakın benim arkadaşımın eski hesabı. Koyayım. Takip edelim, ben takip etmemişim. Bakın arkadaşlar bu da diğer hesabımdaki ben. Onu da istiyorsanız iyice inceleriz. Neyse bunu başka bir videoda arkadaşlar daha detaylı inceleriz. Şimdi arkadaşlar buradaki size kıyafeti göstereyim. Bizler bu şekilde. Bu şekilde. Ben bu gözlüğü çok seviyorum arkadaşlar. Ben gözlük değilim gerçekten ama bu gözlük bence çok havalı. Böyle çantaları da böyleydi. Benim kombinime bakalım. Bir zamandan sonra arkadaşım hesap kullanmayı bıraktı. O yüzden artık bu hesap benim arkadaşlar. <clears throat> Gösterebileceğim şeyler bu kadar diye düşünüyorum. Çıkartmaları da şöyle arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar çıkartmaları da bu şekilde. İlk hesabım dediğim gibi zaten. Evet arkadaşlar bu hesabımız bu şekildeydi. Videomu umarım sevmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.